Dünya Rodos Dünya Miras Listesi'ne alınmış olan Hafız Ağa Kütüphanesi şu şekilde levhası da giriş yapıyorum. Onunla ilgili sabah bir video çektim ama yeniden bir şeyler okumak istiyorum size. Tekrar hoş geldinizler. Şöyle bir kapı. İçeriye giriyoruz. Şurada Kanuni Sultan Süleyman'ın bin beş yüz yirmi iki Rodos kuşatmasıyla ataları adaya gelen Hacı Hafız Ahmet Ağa'nın ailesi Uzgur köyüne yerleşir ve uzun yıllar Osmanlı Devleti'nde önemli görevler üstlenir. Kütüphanenin kurucusu Ahmet Ağa, Enderun'da yetişmiş, tercümanlık görevi yanı sıra Hacı ve Hafız lakaplarını da almıştır. Sultan Abdülhamit bin yedi yüz yirmi beş bin yedi yüz seksen dokuz ve Sultan üçüncü Selim'in bin yedi yüz seksen dokuz bin sekiz yüz sekiz saltanat devirlerinde Rekabadri Şehriyarı olur. Yaşı nedeniyle emekli edilir. Bir süre sonra üçüncü Selim tarafından Hicaz Kaftan Ağalığı görevine getirilir. bin sekiz yüz ve bin sekiz yüz birde Hicaz'dan dönerken Akka'da Cezzar Ahmet Paşa'nın adamları tarafından katledilir. Kütüphane Hicri bin iki yüz yirmi, bin iki yüz sekiz, miladi bin yedi yüz doksan üç Hacı Ahmet Ağa tarafından kurulmuştur. Ölümünden sonra oğlu Tophane Müşiri Fethi Ahmet Paşa, babasının kurduğu bu kütüphaneyi İstanbul'dan getirdiği kitaplarla zenginleştirmiş. Kütüphanenin bulunduğu bölgenin yakınına vakıf olarak Muvakkafihane, Saat Kulesi'ne, Rüşdiye Mektebi'ni, imareti ve imareti ve bunları yaşatacak akar temini içinde dükkanları inşa ettirmiş. Kütüphanenin bulunduğu bölge UNESCO tarafından koruma altındadır. Türk ve Yunan hükümetlerinin desteğini de alan Vakfiye'nin başında mütevelli heyeti başkanı olarak Fethi Ahmet Paşa torunu ekonomist Cengiz Argeşo bulunmaktadır. Uzun yıllar bakımsızlıktan harap halde olan kütüphane Cengiz Argeşo gayretleriyle bugünkü durumuna getirilmiştir. İyi bir vakıt, vakıf şartnamesi ile kurulan bu ve buna harfiyen uyan Fethi Ahmet Paşa Vakfı, vakıfların asırlar boyunca bozulmadan nasıl ayakta kaldığının bir göstergesidir. Vakıf kurulurken ileride şartlarda herhangi bir değişiklik yapılmaması için vakfiye senedi ağaç levha üzerine kazılarak yazılmıştır. Ağaç levha üzerinde. Onu aa, tekrar bakacağım. Umarım görebilirim. Ve çerçevelenmiştir diyor. Ha şu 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 bu. Ağaç levha üzerine. Ee, evet, özeti. Ahmet Ağa Vakıfhanesi'nin özeti. Ağaç levhada yapılmış ve e, camla da çerçevelenmiş. Şu şekilde.
Büyük bir olasılıkla bu. Evet. Ee, a, e, yapıda herhangi bir zarar gelmemesi için üzeri cam ile kaplanmış olan bu vakıf senedi kütüphanenin girişinde sağda. Evet, aynen bu. Girişte sağda. A, bi, e, avluda Rodos'ta Osmanlı döneminden kalan dağ, dağılmış birçok eserin toplanabilen kitabeleri ve Kanuni Sultan Süleyman'ın Rodos seferine kalan kazanlarından birkaçı sergilenmektedir. O kazanları size çıkışta göstereceğim. Şuradan pencereden göremeyeceğiz. Ha, şuradan görebiliyorum. Minicik gösterebilirim. Çıkışta da mümkün olduğunca göstereceğim. Şunlar. Aa tamam. Çok şahane. Dışarıda bahçede onlar. Kazan birkaç tane. Bunları önemsemiştim. Göstermek istiyordum. Ve bu kitabelerden bazılarının bugünkü, ha pardon, avluda işte Rodos Osmanlı döneminden kalan dağılmış birçok eserin toplanabilen kitabeleri ve Kanuni Sultan Süleyman'ın Rodos seferinden kalan işte kazanların birkaçı sergilenmektedir diyordu. Evet, avluda bir kuyu ve bir çeşme var. Çeşmenin yazıtı şöyledir. Rikaptar Hazreti Şehriyari Sabık Hafız Ahmet Ağa'nın pederleri merhum Hasan Ağa'nın ruhu sağ olsun bin iki yüz on iki miladi bin yedi yüz doksan yedi bin yedi yüz doksan sekiz. Kitabeden de anlaşıldığı gibi Hafız Ahmet Ağa'nın çeşmeyi babası Hasan Ağa adına yaptırdığı görülmektedir. Kütüphaneye girerken cephesinde kuruluşunu kısaca anlatan bir yazıt vardır. Sahibül Hayrat ve Hasenat Rikabadarı Hazreti Şehriyari Rodosu Hafız Ahmet Ağa bin iki yüz sekiz miladi bin yedi yüz doksan üç kitaben kütüphanenin Hafız Ahmet Ağa tarafından Hicri bin iki yüz sekiz miladi bin yedi yüz doksan üç doksan dört tarihinde inşa ettirildiği anlaşılmaktadır. Kütüphanede ibadet ve dini faaliyetlere de büyük ölçüde yer verilmiş ve halen de verilmektedir. Vakfiye'deki şartlardan biri de Mevlüt, Regaib, Miraç ve Berat geceleri ve yirmi derviş yetmiş beş kelime-i tevhid okuyup sevabını kütüphane kurucusu ve ailesinin ruhlarına bağışlayacaklardır. Belirtilen gecelerde kütüphanede helva pişirilerek dağıtılacak ve her yıl Muharrem'in on beşinde kütüphane avlusunda pişirilecek aşure ve kurban bayramlarında kesilecek koyunlar hazuru olan fukurayı Müslümine tevzi edilecek okunacaktır. Ahmet Ağa ayrıca Şevval ayının ilk altı gününde oruç tutacak kütüphane personeli için her akşam iftar yemeği hazırlanmasını istemiştir. Harfiyen uygulanan diğer vakfiye şartları da e, şartları gibi bu usule sadık kalınmaktadır. Kütüphane Rodos Türklerinin dini bayramlara buluştuğu bayramlaşma yeridir. Türkiye'den gelen Türklere bu bayramlaşmaya katılır. Bayramlaşma sonrası kurban kesilerek aşure dağıtılır diyor. Buradaki broşürden okuyorum bunu. Birbirine açılan iki salondan ibaret olan kütüphanenin birinci salonu bu benim bulunduğum şurası. Küçük bir yer, bu kadar. Birinci salonu bulunduğum yer dedim. Hmm, kütüphane Kaybettim bir anda. Ha. Birinci salon, birbirine açılan iki salondan ibaret olan kütüphanenin birinci salonu bayramlaşma yeri olarak kullanılmaktadır. Atatürk'ün resminin yanında Kanuni Sultan Süleyman ve Fethi Ahmet Paşa'nın resimleri asılıdır. Atatürk oradaki şu, bu, burada Kanuni Sultan Süleyman resimleri asılıdır. Ortadaki masa Namık Kemal'in bin sekiz yüz seksen dörtte Rodos mutasarrıfı iken kullandığı masadır. Bu Namık Kemal'in kullandığı masasıymış. Ee, kullanmış ve burada Rodos tarihi hakkındaki eserini yazmıştır. Namık Kemal kütüphaneyi kullanmış ve burada Rodos tarihi hakkında eserini yazmıştır. İkinci salonda paha biçilemeyen el yazısı ve basma nadir kitaplar, üç değerli Kur'an-ı Kerim muhafaza edilmektedir. Paha biçilemez iki bin dört yüz elli kitabı saklayan kütüphanenin bir adı da Müslüman Kütüphanesi'dir. Bu, burası, orası kapalı. Bu kapıdan girilmiyor, kapalı. Bu ikinci taraf. Ancak şöyle iki tarafta cam var. Şurada da bir bilgisayar. İçeride hakikaten büyük şey dolaplar gözüküyor. Dolapların içinde de kitaplar. Güzel e, dolaplar. Aa, ne diyor? iki bin dört yüz elli kitabı saklayan kütüphanenin bir adı da Müslüman Kütüphanesi'dir. Selçuklulardan kalma sekiz yüz elli bir yıllık kitapların ve Osmanlılardan kalma yüz kırk yedi Kur'an tefsirinin bulunduğu kütüphaneyi yılda en aşağı sekiz yüz bin kişi gezmektedir. Sabah çok kalabalıktı gerçekten. Konya Eski Eserler El Yazması Kütüphanesi Müdürü Bekir Şahin Bey başkanlığında bir ekip bin iki yüz yetmiş beş el yazması, iki bin dört yüz elli kitabın yaklaşık altı yüz bin sayfasını tek tek dijital ortama aktarmış. altı yüz kırk sayfalık bir katalog haline getirilen bu çalışmaya ulaşmak için internetten Konya Eski Eserler El Yazması Kütüphanesi'ne, idare, kütüphanesinin adresine girmek gerekmektedir. Ee, küçük harflerle Konya yazma mektup nokta gov nokta tr. Kur'an-ı Kerimlerden bin dört yüz on bir yılına ait olan Yusuf Haşi torunu Muhammed tarafından Mısır'da yazılmış ve altınla tezhip edilmiş, kapağı deri üzeri altın varak basmalıdır. Kur'an-ı Kerimlerden bin dört yüz on bir yılına ait olan diyor. O herhalde nerede bilmiyorum, içeride. Şu cam mekanların altında Kur'an-ı Kerim bazı şeylerin sayfalarından örnekler var. bin beş yüz kırk yılına ait olan Kur'an-ı Kerim ise İstanbul'da Hattat Maksut El Tebrizi tarafından yazılmış ve tezhip edilmiştir. Bu Kur'an'ın iki yüz altmış üç sayfasında bu Kur'an okunduğunda sevabı Bahtiyar Hatun'a bağışlanmalıdır yazılıdır. Kur'an'ın çeşitli sayfalarına bin sekiz yüz kırk bir tarihli mühürlerin yanına bu Kur'an Rodoslu Ahmet A-, Hafız Ahmet Ağa Kütüphanesi vakıf malıdır kayıtları okunmaktadır. Diğer el yazması Altın Yaldız Kur'an'ın hattatının kim olduğunun ne yazık ki bilinmiyor. Bu salonda asılı olan yazma eserlerden ortadakinin Sultan Murad'ın el yazması olduğu söylenmektedir.
Ortadaki el yazması şu yukarıda olsa gerek. Büyük ağanın içindeki o büyük bir olasılıkla Sultan Murad'ın el yazması olduğu söylenmektedir. Diğer tarafta Fethi Ahmet Paşa Özel Vakfı'nın orijinal e, vakfiyesinin bir kısmı görülmektedir. Orada var, bir de şurada görülmektedir. Vakfiyenin tam metni ve tapular kütüphane arşivinde korunmaktadır. Vakfiyenin kütüphane ile ilgili bazı özel şartları şöyledir. Kütüphanede bulunan kitapların sayımı ve kontrolünün Muharrem ayında yapılacağı, kütüphanedeki kitapların hiçbir şekilde ödünç verilmeyeceği, eskiyen ciltlerin yeniden aslına uygun olarak ciltlendirilmeleri ve binaların tamirinin vakfın gelirine karşılanması gerektiği belirtilmiştir. Vakfiyeye ait Rodos'ta olan diğer eserler Saat Kulesi, şu an kapalı bulunan Rüştiye ve İmarettir der. Hazırlayan Sumru Toydemir, Fetih Paşa torunu ile oluşturulmuş bir broşürdü size okuduğum. Yunanistan Rodos Adası Hafız Ahmet Ağa Fethi Paşa hmm, şeyi Müslüman Kütüphanesi diye de geçen Ahmet Ağa, Hafız Ahmet Ağa, Rodoslu Ahmet Hafız Ahmet Ağa Kütüphanesi. Bu. Şöyle ama şurada birisi var. Yaşıyor bu kadın belli. Şuraları da kapatmış. Biraz burayı bahçe olarak kapatmışlar. Şurada aslında bazı yazıtlar var ama şu zincir var. Geçilmiyor sanırım. Şeyi göstereyim hemen. Süleyman'a ait olan kazanları söylenmektedir şeklinde. Şu koca kazanlar. Şu ikisi gerçekten dev kazanlar. Şu üsttekiler de normal büyüklükte kazanlar. Kendimi şöyle alacak olursam bu dev kazanları da <laughs> ölçüsünü belirlemiş oluruz. Bir ölçüde bakayım şöyle. Evet, bahçesi böyle. Kütüphanenin Rodos'taki. Yapalım. Böyle bir anı bırakalım.